Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
敵を見失っちゃった。
Tam isabet. Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim. Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
İlk kan. Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı. 敵を見失っちゃった。
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Tam isabet.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Üçte üç. Ulti hazır değil.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Geri çekil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır.
敵を見失っちゃった。
Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Tavuk kanatları. Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Ulti kullanıma hazır. Kaplumbağada toplan. Düşman kaplumbağayı katletti.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Saldır! Ulti kullanıma hazır.
Tamam. Ne kadar çekici olabileceğimi...
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Geri çekil. Toplan. Ulti hazır değil.
Geri çekil.
Düşman katledildi. Çalıya dikkat. Geri çekil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Toplan!
Tam isabet.
Yanlara dikkat. Yanlara dikkat.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Katledildin.
Tamam.
Düşman katledildi. Saldır! İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Üçte üç. Saldır!
Tamam.
Ulti kullanıma hazır. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Ulti kullanıma hazır.
Tamam.
Kana susamış. Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Ulti hazır değil. Toplan.
Size bir ders vermem gel.
Buraya kadar. Düşman ezip geçiyor. Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Tam isabet.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Teşekkürler.
Toplan.
Ulti hazır değil. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Geri çekil.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim. Size bir ders vermeliyim.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin. Düşman ikide iki attı. Kuleniz yıkıldı. Lord'a saldır. Düşman katledildi. Yanlara dikkat. Düşman Lord'u katletti. Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi.
Kuleniz saldırı
Altında.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Düşman katledildi.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Buraya kadar. Düşman kendini aştı.
Tam isabet.
Seri katil.
İkide iki. Üçte üç.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Bir kuleyi yıktın.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Ulti kullanıma hazır. Takımın bir kule yıktı. Ulti kullanıma hazır. Geri çekil.
Tam isabet.
Geri çekil.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman ikide iki attı.
Tavuk kanatları.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor. Ezip geçti. Buraya kadar. Saldır. Düşman ikide iki attı. ikide iki. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Tam isabet.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil. Lord'da toplan.
Tamam.
Lord'a saldır.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Düşman katledildi. Saldır! Saldır!
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Saldır! Seri katil!
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır. Buraya kadar. Düşman destan yazıyor.
Toplan!
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Lord'a saldır. Takımın lordu katletti.
Size bir ders vermenin vakti geldi. Ha!
Toplan.
Ne kadar?
Buraya kadar. Katledildin. İkide iki. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Ulti kullanıma hazır.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Toplan. Saldır. Katledildin.
Tavuk kanatları.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Tam isabet.
Geri çekil.
Tı, ha! Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Geri çekil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Toplan. Saldır.
Ne kadar...
Buraya kadar. Düşman lordu katletti. Düşman katledildi. Düşman kendini aştı. İkide iki. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Üçte üç. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Saldır. Saldır.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
İnfaz edildi. Zafer!